Bıçak iyi mi?
İyi.
Dur hele be.
Sen bakma, sen bakma, bakma.
Bu dayanamıyor, bu dayanamıyor.
Korkarsın, korkarsın, bak.
Bu korkmuyor, korkmuyor. Çok cesur bu.
Mesela.
Korkmaz bu.
Dur lan!
Korkarsın sen, bakma.
Benim elimde de pek pis.
Ya bu bende kanlıymış ha.
Kanlıymış valla.
Ben olmam ya. Sen bu herifin bağladığı da bir tüyüm tutmaz ha.
Ben korkmuyorum ki.
Bir şey. Bak bir şey dolduracaksın şimdi. Ya. Emre gördü.
Biz bile mangal yaptık.
Ha.
Ha.
Esat gördü Sultan Ebesigil'de.
Evet, mangal diyor.
Video mangal yaptık diyor. Bir de yapacak artık mangal.
Yaylada değil mi? Bize gel.
Allah izin verirse. Rabbim izin verirse yani.
Emre bakma.
Ne oldu lan? Kemiğe denk geldi.
Daha da can damarına varmamışmış, görüyor musun?
Ben damarına nerede varıyor da? Ben damarına şimdi var.
Gelemez ha.
Unuttuk amına koyayım. Bizim zanaatımızdı bu da.
Çoktan beri kesmiyor mu?
Kesmiyor da zarı kalıyor.
Kesiyor, 50 adamı kesiyor, yüzüyor. Biz yiyor.
Tadını.
Al şunu.
Al şunu, al şunu, al.
Köpeğin önüne koyabilirsen koy.
Neyi?
Köpeğin önüne koyalım.
Tamam, yeter, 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 çekme vallahi yeter.
Köpeğin önüne.
Sen onun köpeğin önüne koy. <laughs>
Siz elinizi batırmam ben koyayım.
Hep bunu köpek yiyor mu?
Okluğa getir bu da.
Hı, çok pis ya.
Okla getir, okla neresi sıra?
Okula bilmiyorum.